dağıtın. Bu işlerde baltayı taşa vurdunuz. Millet iddianameyi de gördü, iftirayı da gördü, oyunu da gördü. Tutuksuz yargılama yapın. TRT'den canlı yayınlayın. Artık bu millet bu dertten kurtulsun. Bu milletin derdine odaklanılsın. Hizmet yarışı olsun. Bu yargı kollarını çekin. Tutuksuz yargılamayı başlatın. Bak Sultan Gazi ne diyor. Ey Erdoğan! Ben milletim. Sandıktan kaçamazsın. Sandıktan kaçamazsın. Hadi meydan. Hadi meydan. Erdoğan, Sultan Gazi sandığı istiyor. Adayını istiyor. Erken seçim istiyor. Bu kara düzenden kurtulmak istiyor. Sultan Gazi de Bıçak kemikte bıçak kemikte hadi, hadi. Evet biz terörsüz bir Türkiye istiyoruz. Ama terörsüz ve demokratik bir Türkiye istiyoruz. Bunun sorumluluğunu samimiyetle üstlendik, üstlenmeye devam ediyoruz. Ama bir yandan birileri barış diyecek, bir yandan bizim üç belediyemiz, demin 10 on belediyesi 13 on belediye kayyımlan yönetilecek. Kürtlerin belediye meclislerine girmesi suç sayılacak. Kent uzlaşısından tutuklulara hala içeride olacak. AYM kararına göre Tayfun Kahraman hapiste duracak. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına göre Selahattin Demirtaş, Osman Kavala içeride olacak. Siyasi tutsaklar içeride olacak. Siz bir yandan barış diyeceksiniz bir yandan başka bir süreç yürüteceksiniz. Kimse bizden şunu beklemesin. Biz bugün orada burada bir partinin içine nifak sokacak. O partinin, o siyasi hareketin aktörlerinin arasına girecek. Orada sinsilik yapacak bir parti değiliz. Olmadık olmayız. Meşru siyaseti takip ederiz. Meşru muhataplara sonuna kadar saygı duyarız. Ama diğer yandan barış isterken bunu getirmeyen daha derenin boyunu görmek için bile ben girmeyeyim MHP önden girsin boğulursa o boğulsun derenin boyunu o ölsün diyen Erdoğan'a söylüyorum. Böyle mecliste yürürken bir karış mesafeden sorulan soruyu duymayan Erdoğan'a söylüyorum. Ülkeyi sen yöneteceksin. Rektörü sen atayacaksın. Valiyi sen atayacaksın. Emniyet müdürünü sen atayacaksın. Yol yapıp sen açacaksın. Her şeyle sen övüneceksin. Sıkışınca MHP'yi öne süreceksin. Sıkışınca soruyu duymazdan geleceksin. İyi olursa rant elde edeceksin. Kötü olursa sen sıyıracaksın, başkalarından hesap soracaksın. Bu siyaset çok gerilerde kaldı. Buradan, buradan, ilk kez Sultan Gazi'de rahmetli sırrı Süreyya Önder'in bana da pek çok arkadaşına da anlattığı bir hikayeyi milletimizle paylaşayım. Sırrı Süreyya Önder dedi ki, bu Akın Gürle'yi sen bilmezsin, ben bilirim dedi. Biz dedi 2015'te Dolmabahçe sürecine girdik. Git dediler gittik. Gel dediler geldik. Nevruzda mektubu sen okuyacaksın dediler. Barış olsun diye çıktım okudum. Sonra Erdoğan zoru görünce Dolmabahçe'den haberim yoktu dedi. Duracak bayrağın yerine kadar telefonda konuşuyordu. Haberim yoktu dedi. Beşir Atalay'ı kendi heyetini siyaset dışına attı, bizim tarafı da mahkemelerin önüne attı dedi. Ve ben 2015'te okuduğum mektuptan üç buçuk yıl hapis cezası aldım dedi. Cezayı veren hakim kim? Akın Gürlek o zaman. Bakın rahmetli dedi ki Allah kani gani rahmet eylesin. Kürsüye yürüdüm. Akın Gürlü'ye işaret ettim. Uzattı başını ne diyorsun dedi. Dedim ki bana buradan ceza verme. Başka bir maddeden iki katını ver buradan verme. Niye demiş bir daha barış için inisiyatif alacak kimseyi bulamaz bu devlet dedim diyor. Sırıttı bastı üç buçuk yıl cezayı hiç acımadı diyor. Şimdi bugün bir yandan bir tarafta komisyon, süreç, barış, öbür tarafta sırrı Süreyya'yı bir önceki dönem üstlendiği şeyden işler değişince hapse atan Akın Gürley'in bizimle uğraşışı. Bu çelişki burada durdukça, bu adam burada durdukça... Nasıl ilerleyecek bu süreç dediğiniz şey? Açıkça söylüyorum. Bir tarafta zulüm, bir tarafta barış olmaz. Bir tarafta haksızlık, bir tarafta hakkaniyetli bir iş olmaz. Kendi cesaret edemediği işi başkasına yaptıran Erdoğan denen kişiye ya hükümet gibi hükümet ol ya da yapamıyorsan getir sandığı yapacaklar göreve hazır diyorum. Açıkça söylüyorum. Göre cumhurbaşkanı olmaz. Paçayı sıvamadan başkasının boyuyla derenin boyu ölçülmez. Burada kaçak dövüşerek milleti öne yatarak saçma sapan bir siyaset olmaz. Ben bir kez daha Cumhuriyet Halk Partisi'nin kardeşliğe, Barışa olan inancının altını çiziyorum. Aldığımız sorumluluğun altını çiziyorum. Ancak ilk gün dedim. Fikrimizdir gireriz. CHP'nin olduğu değil, olmadığı komisyondan korkun dedim. Bundan sonra da Cumhuriyet Halk Partisi doğru bildiği yerde, doğru bildiğini söyleyecek, doğru bildiğini yapacak bu milleti hiç kandırmadı, hiç kandırmayacak. Hiç aldanmadı, hiç aldanmayacak. Hiç aldatmadı, hiç aldatmayacak. Neredeysek orada duruyoruz. Erdoğan'ın tiyatrosunu da görüyoruz. Samimi olanları da görüyoruz. Bütün samimiyetimizle de diyoruz ki hiç kimse korkmasın. Her şeyin var bir çaresi. Onun da adı Cumhuriyet Halk Partisi. Çek, Çek bakalım şu güzel kızları. Gel. Bak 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 şunları. Her şey çok güzel olacak diyor. Şimdi sona doğru geliyoruz. Sultan Gazi keyfinden keyfi yerinde mi? <laughs> Mücadeleye devam mı? <laughs> Hep birlikte direnişe devam mı? <laughs> Çağrıldığınız yere gidin. Mücadeleyi sonuna kadar verin. Çünkü eğer eğer siz evde televizyon başında oturursanız Oradan izleyip birileri yapsın, kurtarsın derseniz bu memleket kurtulmaz. Televizyonu başında izleyip buraya gelebilecekken gelmeyen pijamalı kardeşime söylüyorum. Ya o pijamayı çıkarıp aramıza katılacaksın ya da geleceğin karartılacak, memleket satılacak, oturup orada ağlayacaksın. Biz meydandayız aslanlar gibi. yok. Ben bilmiyorum. Cihaz kendi devreye giriyor. Yeterince yüksek sesle söylemeniz lazım. Ben de vuracağım biraz. Siz başlayın. Kurtuluş yok.